Bu sene Bu da Geçer Yahu ve Frekans on bir oyunumuzla Ankara seyircisi karşısına çıktık.
Seyircilerle ilk teması kurmak, onların heyecanını paylaşmak.
Hem sanatsal anlamda hem de izleyiciyle kurduğumuz bağ açısından çok verimli ve özel bir dönem geçirdik.
Farklı sahnelerde, farklı illerde seyircilerimizle buluşma imkanımız oldu.
Çok eğlendik, güldük güldürdük, düşündük düşündürdük. Zaman zaman da duygulandık.
Çok keyifli bir sezon geçirdik.
Bize tiyatronun kattığı çok büyük bir avantaj var. O da devamlı değişip duran gündemden sıyrılıp kendimizle baş başa kalıp kendimize ve dünyaya göz atabildiğimiz, içinde bulduğumuz dünyayı tamamen tarafsız bir şekilde değerlendirebildiğimiz bir ayrıca bir dünya.
Ee, sahne arkasındaki bulunan tüm arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
altmış ikinci oyunumuzun da sonuna geldik.
Perde Sanat Tiyatrosu sadece bir tiyatro değil, dostlukların yeşerdiği, hayallerin kurulduğu ve yıllarca emek verildiği bir yer.
Kendi bildiğimiz doğrular ve inandığımız ülküler doğrultusunda emek ve çabayla ilerlediğimiz zaman hiç unutulmamalıdır ki bu da geçer yahu.